Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün yine Locopoco'dan mükemmel oyuncaklarımız geldi. Biz bunları daha önce hiç görmemiştik hiçbir oyuncakçıdan. Bir tanesi Baby Secret'in banyo seti ve gerçek çalışan duş var arkadaşlar içinde. Duştan gerçekten sular çıkacak. Bir tanesi de yine Baby Secret'in salıncaklı koltuk seti ve burada da küvetin içinden sürpriz oyuncaklar çıkacak. Biz bu Baby Secret'lerin hepsinin cinsiyetini suya batırdıktan sonra anlayacağız arkadaşlar. İlk bakışta kız mı yoksa erkek mi olduğu bilinmiyor. Bebek bezinin rengi pembe olursa kız oluyor, erkek olursa da mavi oluyor. Bence önce şu gerçek duşu çalıştıralım. Ne diyorsun Lina?
Bence de çok heyecanlıyım onun için.
Ben bunu açmak için gerçekten çok sabırsızlanıyorum.
Hadi açalım.
Sen de oradan çıkar.
Çıkalım.
Oo, orayı da sen çıkar. Buradan penguen bir bebek çıktı arkadaşlar.
Burada da doğum sertifikası çıktı arkadaşlar.
Önce bebeğimizin cinsiyetini öğrenelim, ona göre bir isim veririz artık bebeğimize.
Ay arkadaşlar. Şunun tipine bakın.
<laughs>
Ne şirin. Kolları bacakları oynuyor herhalde bunun.
Evet, oynuyor.
Evet.
Burada şahane bir banyomuz var gördüğünüz gibi banyo setimiz. Küvetimiz var, duşumuz var, lavabomuz var. Peki bunu niye yapmışlar? Lavabomuza suyu doldurup buna basınca, butona basınca burada gerçekten su dökülecek. Penguen bebeğimiz saatlerce dışarıda o kadar çok oynamış, o kadar çok kirlenmiş ki. Şimdi bunun bir duşa ihtiyacı var değil mi?
Bence de.
Bunu güzelce yıkayalım mı şimdi Lina? Tut bakalım bebeğini.
Yıkayalım. Bebiş koyduk. Aşağı düştü. Hadi bakalım anneş.
Ben koyuyorum, sen de basarsın. Dolduralım iyice. Bekle, iyice dolduralım.
O.
Aa, taştı taştı. <laughs> Çok mu koymuşum?
Taşırmışsın, çok koymuşsun.
Bas bakalım.
E basıyoruz.
Gelmeye başladı. Ay!
Bence de bebek dursun orada.
Bebek böyle dursun. Hadi bakalım bunu bir yıka annesi.
Yıkayayım.
Çok kirlenmiş.
Oh, çok kirlendin mi anneciğim sen?
Ama bebeğe gitmiyor. Doldur doldur doldur. Galiba ben bebeğimizin cinsiyetinin ne olduğunu anlamaya başladım.
Evet kız.
Şöyle dolduralım çünkü pembe oldu.
Kız.
Evet, bebeğimizin bezi pembe olduğuna göre bu bebeğimiz kızmış. İyice dolduralım. Oh, gel bakalım.
Aa, dediğim oldu.
Bebek bezimiz pembeye dönüştü beyazdan.
Pembiş.
Nur topu gibi bir kızımız oldu Lina.
Anne gel bakalım dur topu.
<laughs> İsmini ne koysak acaba? Linoş olsun ya bu da.
Linoş mu?
Linoş, evet, Linoş Çetinkaya.
İyi tamam.
Bakın burada bir doğum sertifikamız var arkadaşlar. Şimdi oraya hemen bebeğimizin ismini yazıyoruz. Linoş Çetinkaya. Cinsiyetimiz kız. Doğum tarihimiz de yirmi üç Nisan, tam çocuk bayramında doğdu. Bak görüyor musun?
Anneciğim Nisan ne
yirmi üç Nisan çocuğu. Ebeveyn ismi de Lina tabii ki. Doğum sertifikamız da hazır. Ama çok eğlenceli değil miydi? Özellikle şu su çıkma olayını ben çok beğendim. Diğerlerini de açalım mı?
Hadi açalım, çok merak ediyorum.
Gel bakalım, sen iyice yıkandın, tertemiz oldun.
Bay bay.
Şurada bekle bakalım sen. Banyo setimizi açtık arkadaşlar.
Şimdi, şimdi sırada salıncaklı koltuk setini açmak var.
Şimdi gelelim.
Ki nereden açıldığını.
Hadi aç bakalım. Yine bir doğum sertifikası. Hem de iki tane. Çünkü burada iki tane bebeğimiz var arkadaşlar.
Aa, gerçekten sallanıyor.
Evet, salıncağımız. Koltuklu salıncak.
Çok heyecanlıyım bunu açmak için.
Önce şunları çıkartalım mı?
Bence de olur.
Sanırım bu erkek gibi. Ben daha görmeden anladım, bilmiyorum. Bakacağız suya sokunca.
Bu da kız gibi.
Kız mı erkek mi göreceğiz.
Aa, bu kız. Çünkü doğum bezi, çünkü birazcık baksana pembiş biraz.
Nereden anladın? Pembe gibi mi? Onu belli olmaz anneciğim. Onu suya koyunca anlayacağız. Burada da sürpriz küvetten çıkacak bir bebeğimiz var.
Anne lütfen.
Küveti de sen aç. Aa, ne çıkacak acaba?
Çok heyecanlıyım. Kesin şimdi bir, iki, üç.
Simlisi çok nadir çıkan bir bebekmiş. İnşallah bize simlisi çıkar. Aa, simli değilmiş. Kedi bebek çıktı bu da.
Ya. Bu da kedi bebek.
Evet. Burada da yine çok şirin bir küvetimiz var arkadaşlar.
Başlayalım.
Hadi bakalım, önce cinsiyetine bakalım, sonra da ismini koyalım. Bakalım ne olacak?
Mavi olacak. Belli oluyor arkadaşlar.
Aa, galiba erkek. Beklet biraz içinde.
Mavi.
Şöyle çalkala çalkala çalkala. Hop. Evet, ben bir erkeğim. Ben erkek olarak geldim dünyaya. Sanırım benim ismim Taniş olmalı.
Taniş.
Evet, Taniş'e ne dersin Lina?
Taniş. Taniş Çetinkaya doğdu arkadaşlar.
<laughs> Taniş Çetinkaya. Cinsiyetimiz erkek. Doğum tarihimiz yine yirmi üç Nisan. Çocuk bayramında doğduk hepimiz. Ebeveyn ismi yine Lina. Lina'cığım hem kızın hem de oğlun oldu. Nur topu gibi.
Evet.
Dünyaya yeni geldi. Temiz temiz olsunlar. Sen burada biraz bekle bakalım. Şimdi sıra geldi bunlara.
Bence bu kız olacak.
Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Kız olacak.
Aa, benimki de erkek galiba Lina.
Aa, kız.
Evet, benimki erkek.
Kız.
Hadi kızın ismini sen koy.
Kızın ismini Rukiş koyalım.
Rukiş. Aa, çok güzel. <laughs> Acaba ben bu yakışıklı oğlanın ismini ne koyayım?
Efe koyalım mı? Efiş.
Efe. Efe güzel isim oldu değil mi? Lina'nın kuzeninin ismi. Efe oldu.
Efiş. Çok minik.
Bence önce bunları bir salıncağına oturtalım.
Bence de oturdu.
Birazcık sallansınlar.
Şimdi bacakları oynadığı için bacaklarını hemen oynatalım şöyle.
Evet, ben de bacaklarını şöyle öne alayım. Evet. Hey, bana da yer açın, ben de geliyorum.
Tam geç arkadaşım.
Gel bakalım.
Bunlar sanırım ikiz arkadaşlar. Bakalım nasıl sallanıyor. Aa, gerçekten de sallanıyorlar.
Ya beni unuttun ama bu ak çocuk ben, ben, ben de giyeceğim ama.
Sen duş keyfi yapıyordun ama. Neyse biz biraz sallanalım, sana da izin veririz, olur mu?
Tamam oy oy. Ben o zaman yine duş keyfime gidiyorum. Bye.
İki kızın ve iki tane erkek çocuğun oldu Lina.
Daha açılmayacak mı?
Bak burada iki tane daha var.
Bunu ben açacağım.
Oley! Küvetimizin bir tanesi beyaz çıktı. İki tane pembemiz vardı. Şimdi de beyaz küvetimiz oldu. Önce kiminkini açalım, bunu açalım mı?
Hayır, önce benimkini açalım.
İyi hadi önce seninkini açalım. Benimki biraz heyecan yaratsın.
Heyecanlı olsun.
<laughs> Aa, ne çıktı?
Bir. Aynı. Aynı.
Aynısı mı çıktı? Bakalım.
Kedi oldu.
Bildiğiniz üzere bunun ismini Taniş koymuştuk ve ikinci bir Tanişimiz geldi. İkiz oldular arkadaşlar bunlar. Ve bakalım bu neymiş? Galiba erkek. Ve tatam, ben de bir erkeğim.
Bu ne iş?
Acaba bunun ismi ne olsun?
Soniş olsun.
Ne olsun?
Soniş.
Evet, Soniş oldu bu da. Al bakalım.
Amcamın adı.
<laughs> Soniş değil amcanın adı, Soner.
<laughs> Ben ona bazen Soniş.
<laughs> Ama son, evet Soner Soniş yakıştı. Aç aç. Bu çok güzel.
Ressam. Ressam.
Ressam mı? Oo, ressam bebeğimiz oldu, inanmıyorum.
Ressam gerçekten ressam. <gasps> Elinde fırçası bile var.
Ya harika.
Merhaba arkadaşlar. Acaba erkek miyim yoksa kız mıyım? Çok merak ediyorum. Hadi gelin cinsiyetime bakalım.
Gel bakalım ressam efendi.
O...
Ay düştü. Erkek mi?
Erkek.
Ay buna ne isim vereceğiz şimdi Lina'cığım? Gel bakalım.
Emi... Ha, Emiş olsun, Emiş.
Emiş mi olsun? Emir'den Emiş. O da kuzeninin ismi. Hepsinin kimlikleri burada ama biz zaten ezberledik. Kimliklerimizi toplayabiliriz. Bebeklerimizi şöyle çevirelim mi?
Ay boğuluyor.
İkizler sizi ayıralım mı? Pembe beyaz pembe olsun. Hop. Siz de böyle gelin. Hadi sen de duşa gir o zaman. Çok tembellik yaptın. Son kez bir duş çalıştırmaya ne dersin Lina'cığım?
Hazırım.
Önce suyumuzu koyalım.
Çok koyma.
Evet, hadi bas bakalım. Oh, sıhhatler olsun. Ay çok tatlı oyuncakların oldu Lina'cığım.
Çok da güzel ses çıkıyor ayrıca.
Evet.
Loco Poco yine harikalar yaratmış.
Şimdi şöyle yakından hepsini sırayla bir daha gösterelim son kez.
Bakalım kaç çocuğumuz olmuş.
Evet, sağdaki kızımız Rukiş, yanında da hemen Efe var. Burada Taniş, burada Emir, burada Soniş ve burada da Linoş var. Bebeklerimizi tamamladık arkadaşlar.
Çok fazlasıyla tamamladık. Tam altı tane çocuğumuz oldu. <laughs> Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.